All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arwen P B. Ee, şöyle görmüş olduğunuz üzere uzun bir aradan sonra dereceli maçına girmek istedim. Umarım izlerken keyif alırsınız diyorum dostlar.
Kask koruması.
O nasıl A P C lan? Adam resmen bize tek attı beyler.
Tam kafadan.
STORM TUBE map'ini de özlemişiz ya. Önümde. O beni vurur. En iyisi ben şuraya düzgünce bombamı kuruyum, işime bakayım beyler.
Bomba kuruldu.
Oyalayalım da. El gitti ya. Allah'tan canı azmış. Yoksa eli veriyorduk beyler.
Görev başarılı.
Şimdi orta üstten bir gireyim bence. Bizimkiler oradan oynasın. Ben şuradan aşağıya ineyim hızlıca. Adam trene ezildi. Ulan sıkıştım.
Tam kafadan.
Beyler bir çıkamadık ya. Kendi hatamıza eli verdik. Kötü oldu bu da. Yani oraya oraya gittim ya, space'e bastım. Ama çıkamadım yani saçma bir şekilde. Kanka bu Chris adamı nasıl vursun Allah aşkına ya.
Görev başarısız.
Neyse sıkıntı yok. Relax. Rakip de dişli bu arada bize göre.
Tam kafadan.
Alttan mı gitsem ki ya? Yine çok kararsızım. Her zamanki gibi.
Bomba kuruldu.
Öldüm ya. Adam bomba saklıyor. Bizimkiler biraz oynasa oyunu alabiliriz de.
Bomba imha edildi.
Oynamıyorlar beyler.
Görev başarısız.
Bak şimdi en önde doğdum. Bu eli alabilirim. Ya saçmala abi bak ya. Nereden hissediyorsun da atıyorsun o bombayı? Bizde de suç var ya. Vallahi. Bu el bir B'ye oynamam lazım beyler. Aslında B'ye oynamak daha garanti de. Biz daha hiç B'ye oynamadık. Ele alma ihtimali bile yok. Keşke alsın da çok zor. Şu an kurulumda birisi. O son adama vurmuştu herhalde biraz. Ama süresi de yok.
Kurarken vuracak adam. Canı beşmiş zaten.
Görev başarısız.
Neyse. B diyelim şöyle. Benim burada olduğumu biliyorlar. En azından asist aldık. Güzel. Bu orta tren oyuncusu. Genelde hep orada oluyor da.
Bomba kuruldu.
Tren var mı? Yok.
Tam kafadan.
Güzel. Onu da vurduk.
Görev başarılı.
Karşıdaki Z Y K'ya bakın sana beyler, on bire iki gidiyor adam ya. Ama City'de bir e, taktik değişikliği yapıp şeye dönebilirim. Uzun menzil silahına beyler. Şurayı smoke'luyum. Çünkü karşıya geçeceğim. Altta biri. Otur bence ya. Bir tane B var. Canı bir. Ama biri arkamdan geldi işte. Tam biri bir ya. Ele alırlar.
Bomba kuruldu.
Kurulumda. Helal. Bir an vuramayacak sandım vallahi beyler. Çayımızdan bir yudum almayı
Görev başarılı.
ihmal etmiyoruz. Biraz ağır oynayabiliriz ya. üç üç oldu. beş üç yaparsak tadından yenmez. Bombayı saklıyorum bilerek. Adam bayağı sağlam hasar vuruyor ya.
Görev başarısız.
Yavaş oynayınca ele alamıyoruz. Onun için şuraya köşeye pussam nasıl olur acaba? Zaten bizimkilerin hepsi ölmüş. <laughs> Kör oldum. Şimdi alalım beyler pindatımızı.
Görev başarısız.
O B geçiş yolunu keserim ben. Cana bak ya. Abi. Adam A'ya girmiş. Bizimkiler uyuyor. Kurulumda şu an. Avuka mı dönsek ya milletin yaptığı gibi. Yakın şu an.
Bomba kuruldu.
Bomba B'de de birisi burada. Aynen. Kukla Bella var. Alabilirler. Sonuncuları ele alırsak oyunu alacağımız andır beyler. Birinin çözüp birinin koruması lazım. Arkada kolonlarda bir yerde yatıyor da. Biliyordum.
Bomba imha edildi.
Ve şimdi hıbar mı alsak diye düşünüyorum. O da çok mu ağır olur acaba?
Görev başarılı.
Neyse bir el bir deneyelim hıbarla. Yine tren geçecek.
Bomba kuruldu.
Canı bir. Abi yap. Of. Of. Ben vuramadım ya.
Görev başarısız.
Abi yapmayın ya.
Görev başarısız.
Ya satıyorlar değil. Sıkıntılı oyun gidiyor. Çıkamadım yine. Buradan bir comeback gelirse var ya. Adam bizim adamlığı. Info A. Bu birincileri izliyor mu bilmiyorum beyler. Bana hile gibi geldi. Güzel, ele aldık. Şurayı üfleyelim.
Görev başarılı. Hadi gidiyoruz.
Sizler için bu eli de alıyorum. Hızlı bir şekilde. Canı bir ya. Bizimki trene çarpıldı. Bizim üstten girmişler.
Bomba kuruldu.
Adam ölümsüz ya. Vallahi şaka gibi ya. Bir oraya dönelim.
Görev başarısız.
Çık oraya. Lan arkanda adam. O öldü mü ya?
Ay az daha gidiyordu. Ulan adamı vuramadık ya.
Kask koruması.
Adam da ceylan gibi koşuyor.
Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim.
Karşıda bir iki üç kişi oynuyor. Bizde herkes vuruyor ama olmayınca olmuyor dostlar. Bir daha gelir mi acaba? Zor. Lan geldi. Oradan T yetmiş yedi ile vurursan zaten. Çıktı o üstte ya. Sattık sattık. Bayağı iyi sattık hem de. Biz dört kişi oynuyoruz bu arada. Bomba. Senin yerini biliyorlar ki. Ne yapsa boşa yani. B'ye gittiler. Son adam B'de. Beyler. <clears throat> Bizimkiler ele alacak gibi. Şu an B treninde de görünürde kimse yok. Ele alırlarsa garanti olsun diye Hıbar'a döndüm. B'de. Trene çarpılma.
Bomba kuruldu.
Helal sana be.
Bomba imha edildi.
Bu el almamız lazım.
Görev başarılı.
Şu adamın oyununa yazık olur yoksa. Bak smoke attı bak. Geçti mi lan, göremedim valla. Tamam, bizimkilerin yerleri iyi. Beni gördü o. Sen bir öl bence. Tamam. Çok güzel.
Bomba kuruldu.
Biri burada. Ben bombaya gideyim ya. Gerek yok.
Bomba imha edildi.
Ele aldık. <laughs> Arkadaşlar şöyle güzel bir oyun oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu tarz dereceli videoların devamı için tek yapmanız gereken kanalıma abone olup videolarımı beğenmek. Hepinize iyi günler diliyorum.